Bir sabah Can evinin arkasındaki küçük tepeye tırmandı. Her zamanki gibi oyun oynayacağını sanıyordu ama bu sefer bir şey farklıydı. Ağaçların arasında ışıklarla çevrili gizemli bir kapı belirmişti. Kapı sanki Can'ı sessizce çağırıyordu. Can kapıdan geçtiğinde bambaşka bir dünyaya adım attı. Ağaçlar konuşuyor, çiçekler melodiler söylüyordu. Gökyüzü mor renkteydi ve kelebekler parlayarak uçuyordu. Her şey büyülü, her şey canlıydı. Can gözlerine inanamadı. Bir derenin kenarında Can yaşlı bir kaplumbağayla karşılaştı. Kaplumbağanın sırtında yosunlar ve minik mantarlar vardı. Bilge kaplumbağa şöyle dedi: "Orman krallığının dengesi bozuldu. Parlayan taşlar kayboldu ve sadece sen onları bulabilirsin, küçük kahraman." Can hiç düşünmeden yola çıktı. Ormanın derinliklerine doğru ilerledi. Ağaçlar ona yol gösterdi, rüzgar kulağına fısıldadı. Ve sonunda parlayan taşların ışığı uzaktan görünmeye başladı. Tam taşlara ulaşacakken bir gölge Can'ın önünü kesti. Gözleri kırmızıydı, karanlıktan oluşmuştu. Ama Can korkmadı. Kalbinde sevgi ve cesaret vardı. Gölgeye yaklaştı ve bir mucize oldu. Gölge yavaşça ışığa dönüştü. Parlayan taşlar göğe yükseldi. Ormanın her köşesi ışıkla doldu. Ağaçlar dans etti, çiçekler şarkı söyledi. Orman krallığı yeniden canlandı. Can'ın cesareti her şeyi değiştirmişti. Orman halkı Can'a teşekkür etti. Kapı yeniden açıldı. Can gülümseyerek vedalaştı. "Bir gün tekrar görüşeceğiz," dedi sessizce ve adımını attı yeni maceralara doğru.